Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Ripple CTO'su Vitalik'in tartışmalı Ethereum hamlelerini savundu. Ripple CTO'su David Schwartz'ın Vitalik Buterin'i desteklemesiyle merkeziyetsizlik tartışması kızışıyor. Kripto para ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, XRP yatırımınız var ve XRP haberlerini takip ediyorsanız, şimdi abone olun. Ethereum büyük bir yeniden yapılanmanın ortasındayken, merkeziyetsizlik hakkındaki konuşma beklenmedik bir hal aldı. Ripple CTO'su David Schwartz, merkezi karar alma konusundaki tartışmalar görüşmelere hakim olmaya devam ederken, Vitalik Buterin'in yöntemlerini ölçülü bir şekilde savunarak tartışmaya katıldı. Buterin yakın zamanda Ethereum Foundation'da kendi başına bazı büyük değişiklikler yaptı ve insanlar bu konuda her türlü duyguyu yaşıyor. Açıkça liderlik boşluklarını gidermeye ve daha fazla insanı dahil etmeye kararlı. Ancak bu değişiklikler Ethereum vizyonunda bazı gerginlikler olduğunu da açıkça ortaya koydu. Merkeziyetsizlik ve bu kadar fazla etkiye sahip tek bir kişi bir arada var olabilir mi? Merkeziyetsizlik böyle işler, eleştirmenler fikirlerini söylemekten çekinmediler. Eski şikayetler geri geldi, bazıları büyük hack'ten sonra zincir geri alınmasına işaret etti. Bazı insanlar bunun merkeziyetsizlik fikrinin tamamına aykırı olduğunu düşünüyor. Vakfın, Buterin'in operasyonel maliyetleri yönetmek için gerekli olduğunu söylediği Ethereum'u 2024 ve 2025'te satmaya devam etmesi bile ateşe körükle gitmekten başka bir işe yaramıyor. Ancak Schwartz büyük resmi gördü ve farklı bir bakış açısı sundu. Merkeziyetsizliğin katı bir tekdüzelik veya tutarlılık garantileriyle ilgili olmadığını öne sürdü. Bunun yerine seçme özgürlüğüyle gelişir bu, Ethereum'un evrimine bağlı kalmak veya Ethereum Classic gibi alternatifler aramak anlamına gelebilir. Schwartz'a göre bu esneklik bir kusur değil, gerçek merkeziyetsizliğin bir özelliğidir. Buterin'in değişikliklerine desteğin beklenmedik yerlerden gelmesi ilginç. Solana kurucusu Toli Yakovenko, değişimin, hatta yıkıcı değişimin, gelişen herhangi bir ekosistem için elzem olduğunu söyledi. Buterin'in vizyonu, alışılmışın dışında ve zaman zaman bölücü olsa da, Ethereum'u bitmiş bir üründen ziyade devam eden bir çalışma olarak görenler arasında yankı buldu. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.